Antalya ekonomisinde alarm zilleri çalmaya başladı. Antalya Ticaret Borsası Kasım Meclisi toplantısında kentin ticaret hacminin reel olarak düştüğüne dikkat çekildi. Başkan Vekili Halil Bülbül, Antalya'da şirket kuruluşlarının yüzde on beş azaldığını ve ihracatın yüzde üç nokta üç gerilediğini, kentte ülke ortalaması üzerinde kredi kullanıldığını ve protestolu senetlerin yüzde altmış üç arttığını açıkladı. Ekonomik verileri mecliste paylaşan Halil Bülbül, Antalya'nın ekonomik performansının ülke ortalamasının altında kaldığını açıklayarak Antalya'da turizmin hareketli geçtiğini, sezonun uzadığını, buna karşın turizmin kente gelir ve katma değer yaratma verimliliğinin düşük seyrettiğini dile getirdi. Halil Bülbül, Ekim ayında kurulan şirket sayısı ülkede yüzde üç azalırken Antalya'da yüzde on beş azaldığını belirtti. Kapanan şirket sayısının ise ülkede yüzde on artarken Antalya'da bu rakamın yüzde yedi azaldığına dikkat çeken Bülbül, Antalya'nın çekle işlem hacminde de ülke ortalamasının altında seyir izlediğini söyledi. Açıklamasını iki bin yirmi beş yılının ilk on ayında geçen seneye göre ülkemizdeki yüzde yirmi beşlik çekle işlem hacmi artışına karşılık kentimizde ancak yüzde beşlik bir artış yaşanabilmiştir. Yıllık enflasyon verisiyle birlikte değerlendirdiğimizde görüyoruz ki aslında reel olarak bir işlem hacmi düşüşü söz konusudur. Sözleriyle sürdüren Bülbül, ticaret hacmimiz reel olarak iki bin yirmi dört yılına göre düşük durumdadır ve reel bir büyüme söz konusu değildir diyerek Antalya ekonomisinin gerçeklerle yüzleşmesi gerektiğinin altını çizdi.